Selam dostlar. Naber? Ben yine gev gev konuşmaya geldim. Önceki podcastlerde, bir konu seçip, onun üzerine konuşuyordum. Bu biraz kısıtlayıcı oluyordu. Üzerine yapacak şakam veya makul bir fikrim yoksa, susuyordum. Bakmayın boş yapıyorum dediğime siz benim. Boş var, boş var. Çok sevdiğim bir söz vardır. Biliyorsan konuş, alim sansınlar, bilmiyorsan sus, adam desinler. Düsturumuz bu. E böyle olunca da, podcastler çok kısa sürüyordu. Konuyu konuştuk bitti oluyordu. Ben de, şöyle bir şey deneyeyim dedim. Freestyle takılacağım artık. Ana bir konu yok. Bir haber mi gördüm, üzerine konuşacağım. O hafta ilginç bir yorum mu geldi? Onu ele alacağım. O ara bir şey yaşadım ya da kafama bir şey mi takıldı? Ondan dert yanacağım. Yeni formatımız bu şekilde. Umarım sarar sizi canlar. Hadi bakalım. Bu arkada dönen oyunu ben oynamıyorum bu arada. Benim oynadığım şeyler, çok durağan şeyler olduğu için, izlerken dalıp gitmiyor insan. Bir arkadaş, yorumlarda araba yarışı falan koysana, dinlerken izleriz demişti. Haklı. Ben de gündem falan yorumlayan kanallarda, araba yarışı falan olunca, far görmüş tavşan gibi kitleniyorum. Güzel oluyor izlemesi. Ama benim oynayabileceğim bir araba yarışı olmadığı için, ben de, kuzenden rica ettim. Bana bir Road Rash oyna da, kayıt al, fona koyacağım dedim, kırmadı sağ olsun. Tabii benim gibi retrocu adama, sıradan bir oyun koymak yakışmazdı. Bu oyunu, kuzenle gençliğimizde oynardık. Split screen tabii ki. Nerede öyle herkeste laptop. Motorlu sokak yarışı. Kural yok. Rakiplerinizi motordan düşürmek için tekme, yumruk, her şey serbest. Bazı puştlar sopayla, zincirle falan da vuruyor. Adamın elinden sopasını falan da alabiliyoruz. Tabii yarış sonuna doğru, birinci ve ikinci biz olunca, birbirimizi dövüyorduk. Kuzen bana, ben oyunda ona vurdukça, gerçekte vuruyordu kafama. A** adam. Lanet olsun abi terörüne. Oyun konusunda konuşuyorken hazır, bu kanaldan devam edeyim. Şimdi ben, mecburiyetten Knight Online'ı bırakınca, insanlar üzüldü benim için. Ne güzel oynuyordun, ayıp bunların yaptığı falan diye celallendiler. Zaten çoğu, kendine ait, o veya bu sebepten kinli N T T'ye. Az gazlasam, millet meşalelerle tırmıklarla N T T'nin önüne gidecek. Sakin olun la agalar. N T T binasını yakmaya ne gerek var? Onun yerine C H P Genel Merkezi'ni yakalım. Benzin benden. Temel Karamollaoğlu'na sorarız. Belki onun tanıdığı vardır. Ucuza kapatabiliriz. Neyse dur. Oraya da geleceğim. Abi siz benim için üzülüyorsunuz ama, belki de son zamanlardaki en hayırlı şey oldu Knight Online'ı mecburiyetten bırakmam. Çünkü kanalın müdavimleri biliyorlar, kaç kere oyunu bırakmaya çalıştım, vay bıraktım, vay geri döndüm diye, yalama olmuştum artık. Çünkü şöyle düşünün abi. Ben zaten bu oyunu, gençliğimde oynamışım. Zaten yirmi yıldır, bir bırakıp bir başlamışım. Şimdi bir de, sağlıklıyken oynadığım zamanlarda bile, edinemediğim çevreyi edinmişim. İnsanlar oyunda görüp, tanıyıp, selam veriyor, üstüne bir de yapımcı şirketten K C desteği alıyorum.
Bu arada oyuna yabancı olanlar için, K C oyun parası gibi bir şey. Zula altını. Daha iyi ne olabilir ki bir M M O'da? Yani bu koşullar altında, ekran klavyesi yasaklanmasaydı, sittin sene bırakamazdım oyunu. İnşallah da bir daha kalkmaz yasak. Çünkü biliyorum kendimi. Başlarım geri. Dayanamam. Knight işi bitince o kadar boşluğa düştüm ki, anlatamam. Hatta dayanamayıp, resmi olmayan şekillerde oynadım bir süre kimseye ses etmeden. Sonra bir gün, bu böyle olmayacak deyip, bir anda Alt F dördü koydum. Çünkü bütün günümü yiyordu. Oyun bağımlılığı da, bildiğin fuhuşturucu gibi bir şey. Şimdi detoksun sonundayım. Hala oynayasım var, ama umarım başlamam. Knight Online'ı bırakınca, yorumlarda herkes, oyun önermeye başladı. Kimi kendi oynadığı oyuna çağırdı, kimi oyun önerdi, kimi de sağ olsun, aga şu şu oyunu senin yorumunla izlesek ne güzel olur dedi. Şimdi hızlıdan bu oyunlara bir değineyim. En çok gelen istek, Metin iki. Abi Metin iki, çok affedersiniz, ya gibi oyun. Siz de onun bağımlısı olduğunuz için size öyle gelmiyor. Aklı başında herkes kabul edecektir bunu. Knight Online'da ya gibi oyun ama ben de bunun bağımlısıyım. O yüzden bu da bana öyle gelmiyor. Bir bok çukurundan çıkıp, diğerine girmeye niyetim yok vallahi, hiç kusura bakmayın. Diğer M M O'lara da bakarsam, video yapalım da kanala içerik olsun diye bakıyorum abiler. Bir M M O'ya başlamaya niyetim yok. Çünkü bildiğiniz, zaman lavabosu bu oyunlar. Ha, bir M M O gelir, işbirliği teklif eder, bayıla bayıla överim. O da bambaşka bir mevzu. Biz de ekmeğimizdeyiz abiler. Sandalye parası biriktiriyorum. Eee. Ama tabii ki hiçbir yere bağlı olmadan, rahat rahat konuşabilmek ayrı bir rahatlık. C H P trolü olsam, bunu yapamam mesela. Neyse. Oraya da geleceğim. Bir diğer çok kişinin önerdiği oyun da, Rise Online. Bu da bildiğiniz üzere, Knight Online'ın laciverti. Bu oyunu geçen yıl, çok merak etmiştim ve oynamak için indirmiştim. Ama oyunu bir açtım, kullanıcı adımı bile giremedim. Meğer bunda da yasaklıymış ekran klavyesi. Sonra oyuna craft sistemi gelince, daha da heveslenmiştim. Knight Online ekran klavyemi yasakladı videomdan sonra, çok darlamışsınız adamları. Hawking'i Rise'da görmek istiyoruz diye. Bana ulaştılar sağ olsunlar. Bizim bulut sistemimiz var, orada oynamayı deneyin isterseniz dediler, hesabıma bakiye yüklediler denemem için. Sistem güzel. Tıkır tıkır çalışıyor. Benim ekran klavyemin de bir sorun teşkil etmeyeceğini söylediler. Gayet anlayışlı ve ilgili insanlar. Ama benim internet yetmiyor buluttan oynamaya. Bir de ne kadar minimal olsa da, lag oluyor buluttan oynayınca. Siz fark edemiyorsunuz ama, göz takipte de ufak bir lag oluyor. O yüzden keyifli bir şekilde oynayamadım. Biraz yüzsüze vurup, bana bir patch yapın, I P'me özel, ekran klavyesi yasağını bypass etsin dedim.
I P'me özel olursa dağıtmamdan da korkmalarına gerek kalmaz dedim. Teknik olarak yapılabilir mi böyle bir şey bilmiyorum ama yapılır bence. Şimdilik sen buluttan oynayıver dediler. Rise işi de öyle havada kaldı. Dediğim gibi herkes kendi sevdiği oyuna çağırıyor. Drakensang, Albion, Cabal, T F T, Hearthstone, aklıma gelenler. Bu arada Hearthstone'a dönesim var ama hem uzun süredir oynamadığımdan destelerim çok eksik, hem metadan çok çok uzağım. En son oynadığımda Death Knight yoktu, siz düşünün. Ve ayrıca, yine az önce belirttiğim gibi, çok vakit harcıyorum ben bunlara başlayınca. Konu oyunlar olunca zaman yönetimini beceremiyorum ben. Knight'ı bırakınca fark ettim. O kadar vaktimi yiyormuş ki, bırakınca resmen, geçen dert yandığım yetişememe sorunu, puf dedi, buhar oldu. Çoğunuz, işten veya okuldan gelince oyun oynadığınız için, zaten kısıtlı zamanınız oluyor. Ama bende öyle değil. Gözümü açıp, gece tekrar kapatıncaya kadar oynayabiliyorum kendimi tutmazsam. E oyunlar da zevkli meretler. Oynasan tüm gün oynarsın. O yüzden kendimi durdurmam gerekiyor. Tüketime verdim ben de kendimi. Film olsun, dizi olsun, YouTube içeriği olsun, kitap olsun, gazete olsun, ne bulursam tüketiyorum. Çünkü içerik üretme işi böyle bir şey. Ne varsa tüketiyorsun, beynin bunları harmanlıyor, sonra bir gün, kakan geliyor, bir içerik sıçıyorsun. Bazıları çok güzel sıçıyor. Allah güzel sıçanlardan eylesin bizi de inşallah. Neyse, devam ediyorum. Bazı dostlar da, tek kişilik güzel hikayeli oyunlar önermiş. Bunlar da, tükettiğinde sana bir şeyler katacak, harika içerikler mesela. Ama çok vakit alıyor. Bir Baldur's Gate üç, en az üç yüz saat deneyim sunuyor. Siz ona benim hızımla beş yüz saat deyin. beş yüz saatte iki yüz elli tane film izlenir be abi. Bu da, iyisiyle kötüsüyle, iki yüz elli beynin içine girmek demek. beş yüz saatte uzunlarından elli kitap okunur. Ha, Baldur's Gate üçün yaşattığı deneyimi, keyfi yaşatamaz belki ama yine de, benim kafa böyle çalışmaya başladı biraz. Mesela Pathfinder Kingmaker'da iki yüz elli saatim var, müthiş bir deneyimdi. Ve ben oyunu yarıda bırakmama rağmen bu süre. D L C'leri falan hiç saymıyorum bile. Onları da oynasam kaç saatimi yiyecek kim bilir. Disco Elysium mesela. Türkçe dil desteği gelecek diye yarım bırakmıştım zamanında, sonra geldi, girip oynamaya gözüm kesmedi. Merak ettim, Can Sungur'dan izledim oyunu. Ama hiç benim oynayacağım gibi oynamadı mesela oyunu. Kim bilir beni ne diyaloglar bekliyordu. Pathfinder'ın ikinci oyununu almıştım aylar önce, girip introsunu oynayıp kapattım. Gözümde büyüyor çünkü artık. Yaşlandık herhalde. O yüzden, C R P G, J R P G ve bilumum hikayeli oyunlar öneren agalarım. Üzülerek reddediyorum tekliflerinizi. Evet. Çok güzel olabilirdi birlikte oynasak ama oyunu oynarken konuşamadığım için, edit sırasında sonradan, bir nevi kendi fikirlerime dublaj yaptığım için, hem çok fazla iş yükü oluyor, hem de anlık tepki gibi doğal olmuyor.
Bir denedim mesela geçenki Sky Hill videosunda, kendim beğenmedim. Kendi beğenmediğim işi yayınlayınca da, tadım kaçıyor. O yüzden yak yapmam. İnceleme videosu gibi yapabilirim ama. Şu an Return to Monkey Island oynuyorum. Bitince onun genel bir incelemesini yapabilirim. Bu Freestyle Podcast harika oldu. Konu kısıtlaması olmayınca, anlatıyorum da anlatıyorum. Yazın siz de sevdiyseniz, böyle devam ke diyelim. Yeter bu kadar oyun konuştuğumuz. Biraz gündem konuşalım. Yakın arkadaşlarımdan biri diyor ki, sen yatalaksın amık. Oy bile kullanamıyorsun. Sana ne siyasetten? Bir bakıma haklı. Ama kendisine diyorum ki, sensin yatalak. Eşek. Ben aslında stoacı kafada, dünya s**e, minare gö** mottosuyla yaşayan, biraz da kaderci bir adamım. Öyle her şeyi kafaya takmam. Ama duramıyor insan. Yüzyıllık cumhuriyet kazanımları, gözümüzün önünde erirken ve ana muhalefet saflarını Dersim çetesi ve on Aralıkçılar gasp etmişken, elinden hiçbir şey gelmemesi kahrediyor insanı. Ayrıca siz oy veriyorsunuz da ne oluyor? Leblebi kafalı dedokrat memem, hani şu zorla kendini aday yapıp kaybeden, üstüne pişkin pişkin, bu başarısızlık değildir diye, kabara kabara, hindi gibi televizyonlarda gezen. Bu adam, adam diyorum, çünkü neye kızıp dava açacağı belli olmuyor. Geliyorum. Oraya da geliyorum. Ben Gürkan. Geliyorum. Neyse işte, bu adam kendini aday yaptırttığında, yakın bir arkadaşımın yayınına gidip aynen şöyle yazmıştım. Bu adam ağır A K P'li. Erdoğan'ın kaybetmeye en yakın olduğu zamanda, son kozunu oynadı, aday oldu. O zaman, olur mu lan öyle şey dediler. Bence de olmaz. Leblebi kafalının A K P'li olduğunu düşünmüyorum. Sadece reisçi. Hatta A K P'ye tepki için, parlamento seçiminde M H P'ye basıyor olması da olası. Gelelim şu hakaret davalarına. Memokrat Kekem, seçim öncesi, gençler, attığınız hiçbir tweetten ötürü evinizden alınmayacaksınız diyordu. Şimdi, kendisine leblebi kafalı ve demans hastası dedi diye, Jahrein'e dava açıyor. Dede. Leblebi kafalı olmandan rahatsızsan, Allah'a dava aç. Ahmet Sonuç'un suçu ne? Bak, Rabbim beni de sakat yaratmış, seni de leblebi kafalı yaratmış. Ne var bunda bu kadar üzülecek? Bir de bu, tırnak içinde adam, seçim öncesinde, bu leblebi kafalı lafını çıkaran adam olan, Cemre Demirel için, deli dolu bir kardeşimiz, eleştiri bık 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 diyordu. Cemre deli dolu bir kardeşiniz de Jahrein o çocuğu mu? Sen hayırdır dedo? Bir karar ver. Ağır eleştiri kabul edebiliyor musun, edemiyor musun? Ayrıca, demans hastası değilsen, bu video ne?
Gelsin şimdi seçim yapsınlar. Koysunlar sandığı, boylarının ölçüsünü alsınlar. Niye yapmıyorlar şimdi? Çıksın desin ki bu kadar zammı yaptım, gene devlet tehlikede, gelin bana
Dede. Dede uyan. Bir ay önce geldi o sandık.
Sen kaybettin. Ve ekonomi az kötü olduğu için kaybetmedin. Sen, sevilmediğin için kaybettin. Sen, H D P ile işbirliği yaptığın için kaybettin. Sen, basiretsiz olduğun için kaybettin. Bırak artık şu partinin yakasını. İnsan içine çıkamıyorsun artık. Akbelen'deki protestolarda gördün. Arabandan inemedin. İnsanlar arabanı tokatladı. Ve oradaki insanların tamamı muhalif. Ona rağmen, insan içine çıkamıyorsun. Akbelen demişken, bu nedir abi? Siz çıkarınızdan başka hiç mi bir şey düşünmezsiniz? Bakın, küresel ısınmayı artık gözünüzle görüyorsunuz. Götümüzde patlayacak. Belli bir şey bu. Termik santral mi kaldı abicim bu devirde? Bak, nükleere karşı çıkıyor muyuz? İklim aktivistlerini salla. Onlar, gerçeklikten uzak, sanrı gören zombiler. Eyvallah. Enerji lazım. Bunu en iyi, çok uzun süreli bir elektrik kesintisi olsa ölecek olan ben biliyorum. Ama bunun daha verimli, daha az zararlı yolları var artık. Bir de attığınız taş, ürküttüğünüz kuşa değse bari. Oradan çıkacak kömür de kömür değil ki. Osuruğumu yaksam, daha çok enerji açığa çıkar. Bir an önce bu yanlıştan dönülmelidir. Ama dönülmeyecek. Çünkü Limak Holding'e para lazım. Dünyayı yediler doymadılar çünkü. Neyse abiler. Ben kaptırıp bayağı yazmışım. Kim editleyecek şimdi bu kadar şeyi? Yeter bugünlük bu kadar. Çok oyun konuştuk, gündeme gelene kadar pilim bitti. Ama bu freestyle işi iyi oldu. Yazdıkça aklıma bir şeyler geliyor, konu kısıtlaması olmayınca da, rahat rahat geziniyor aklım. Umarım sizi de sarmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Hawking kaçar. Öptüm, bye.